Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. İçinizi ısıtacak şifa deposu nefis bir tavuk çorbası yapıyoruz bugün. Bol vitaminli, besleyici ve sağlıklı. Hazırlaması da çok pratik. Tarifimize kullanmak için bir adet kalçalı tavuk butunu tencereye koyalım. Üzerini geçecek kadar su ilave edelim. Ee, normal soğuk su kullanıyorum. İsterseniz sıcak su da ekleyebilirsiniz. Şöyle iki adet defne yaprağı ekledim. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz, sekiz on tane kadar tane karabiber ekliyorum. Defne yaprağı ve karabiber tavukların haşlanırken hem güzel kokmasını sağlar hem lezzetini arttırır. Yarım saat kadar haşladığımız tavuğu bir kenara alalım ve sebzelerimizi doğrayalım. Bir küçük kuru soğan, bir küçük kırmızı biber, bir diş sarımsak, bir orta boy havuç, bir tepeleme yemek kaşığı dolusu un ve bir çay bardağı erişte kullanacağız. E, sebzelerimizi küçük küçük doğrayarak hazırladım. E, havucu da kabuklarını soyduktan sonra rendenin iri tarafından rendeledim. Daha sonra uygun bir tencerenin içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Minik minik doğradığımız kuru soğanları yağın içerisine ilave ederek yağda birazcık kavuralım. Şöyle soğanların diriliği gidene kadar, yani birazcık fazla kavuruyorum bu çorbada. Ee, soğanların çorbanın içinde ağza gelmesini istemiyorum. Daha sonra doğradığım bir diş sarımsağı da içerisine ekliyorum. Soğanlarla beraber birazcık daha kavuracağım. Evet, gördüğünüz gibi soğanları iyice kavurduk. Üzerine havuçları ve kırmızı biberlerini ekleyelim. Havuçlar rengini yağ bırakana kadar yaklaşık bir dakika boyunca kavurmaya devam ediyorum. Bildiğiniz gibi havucun vitamini yağda kavrulunca çıkar. Hem de çorbamıza çok güzel bir renk veriyor havuç. Böyle sarı bir renk verecektir ama bu da çok lezzetli oluyor. Evet, yeteri kadar kavurdum. Rengini de görüyorsunuz. İçerisine bir tepeleme yemek kaşığı dolusu un ilave ediyorum. Hatta daha koyu kıvamlı seviyorsanız bir buçuk yemek kaşığı koyabilirsiniz ununu. Eklediğimiz unun kokusu çıkana kadar yirmi saniye kadar kavuruyoruz. Daha sonra içerisine bir çay bardağı erişte ekleyelim. Ve iki su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Çorbanın içerisinde un olduğu için sıcak su eklemiyorum. Önce soğuk su ilave ederek unun topaklaşmasını engelleyelim. Daha sonra haşladığımız tavuğun suyunu süzerek içerisine ilave ediyorum. Şöyle kıvamını kontrol ediyorum. Bu su az gibi. E, kalan tavuk suyunu da ekliyorum.
Tane karabiberlerini de içerisine bıraktım. Kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Biz de bu arada haşladığımız tavuk etlerini didikleyerek hazırlayalım. Çok küçük olmayacak şekilde iri parçalar halinde tavuk etlerini didikliyorum. Bu çorbayı hazırlarken tavuğun but kısmıyla hazırlarsanız çok daha lezzetli oluyor. Evet, bakın çorbamız da güzelce kaynıyor. Didiklediğimiz tavuk etlerini çorbanın içerisine ekleyelim. Tavuk etlerini ekledikten sonra yaklaşık üç dört dakika boyunca kaynatalım. Bu kıvam size duru gibi gelmesin. Ee, bekledikçe kıvamı daha da yoğunlaşacaktır. İçerisinde hem un var hem de erişte var. O yüzden kıvamı daha da yoğunlaşır. Şöyle üç dakika boyunca çorbamızı kaynatıyorum. Evet, artık çorbamız pişti. Bakın içerisindeki erişteler de pişti ve kıvamı da artık yoğunlaştı. Tuz ve pul biber ekliyorum birer çay kaşığı kadar. E, tuzunu çok fazla eklemiyorum çünkü tavukları haşlarken e, suyuna da tuz eklemiştim. Ve bir tutam kadar maydanoz ilave ediyorum. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Evet, şifa deposu nefis tavuk çorbamız hazırdır. Pişirdiğimiz çorbayı yaklaşık on beş dakika boyunca dinlendirip servis yapabiliriz. Bu tür e, erişteli çorbalar bekledikçe kıvamı çok daha güzel olacaktır. Şöyle hemen kaseme alıyorum. Gördüğünüz gibi içerisindeki havucuyla, biberiyle, maydanozuyla ve tavuğuyla çok sağlıklı, çok besleyici bir çorba. Tabii ki üzerine birazcık limon sıkarak tüketiyoruz. Büyük küçük herkesin severek tüketeceği bir çorba hazırladık. Görüntüsü bile iştahınızı açmaya yetecektir. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.